Şu anda saat beşe on geçiyor ve benim hızlı bir şekilde son hazırlıklarımı yapıp evden çıkmam lazım. Saat altıda otobüsüm var. Otogar çok yakın olduğu için sıkıntı yapmıyorum. Zaten taksi çağıracağım, taksiyle gideceğim. Sabah çok erken. Normalde yürüyerek bile gidebilirim aslında ama şu anda riske atmak istemiyorum. Şöyle bilgisayarımı alıyorum çünkü otobüste video düzenleyeceğim. Diş fırçam, macunum. Tabii ki şarj aletleri. Burada da Nazife ablanın bana vermiş olduğu çiçekler var. Bunları götürüyorum. İlk işim bunları saksıya dikmek olacak. Normalde aslında otobüste de gelebilirdi ama çok küçük olduğu için zarar verebilirler diye düşündüm. Diğerlerini arabayla göndereceğim. Şimdi niye açıyorsam aramızdan birisi istemişti. O yüzden şu, onu sattım. Bugün kargolayacağım. Eğer ki orada fırsatım olursa. Düzgün bir poşet <laughs> bulamadım. O yüzden market poşetinin içerisine koyuyorum. Bir de olmazsa olmaz el kremim. Onu da süreyim. Sonra çantamı atayım. O kadar fazla iş yapınca ellerim de ister istemez kurumaya başladı. Şu anda ben hazırım. Çıkabiliriz o zaman. Maskemi, kolonyamı yanıma alayım. İlk işim onlar. Kolonyam yanımda. Maskemi de takalım. Şimdi hadi çıkalım o zaman. Evet, ben yeni evimize geldim. Tam olarak bizim evimiz olmasa da bugün tapu işlemlerinde birazcık belge eksikliğinden dolayı sıkıntı yaşadığımız için tam olarak adımızı alamadık ama bugün eşyalarımız geliyor. Buraya yerleştireceğiz. Hatta neredeyse yarım saat, bir saat aralığında gelecek. Ben de dedim ki o arada sizlere evimin videosunu paylaşayım. Hatta şu anda mutfağı görüyorsunuz. Arka tarafta koridoru görüyorsunuz. iki artı bir ev, zaten daha önceden bahsetmiştim sizlere. yetmiş metrekarelik bir alanı var. Bir de balkonumuz var. Çok güzel. Onu da hemen sizlere göstermeye başlıyorum. Mutfakla başlıyorum tabii ki. Mutfağın altları temizlendiği için çıkarıldı. Şimdi bir kere daha böyle dip köşe süpürüp ondan sonra geri takacağız. Dağınıklık için kusura bakmayın. Tabii ki şu anda yeni taşınma telaşındayız. Mutfağımız beyaz ve gri renkten oluşuyor. Daha sonra ankastre setimiz kendisi içerisindeydi zaten. Burada elektrikli ocak var. Maalesef ki doğalgaz yok. Burada bir de böyle Arçelik'in yine aynı şekilde fırını var. Sevdiğim özelliklerden bir tanesi görmüş olduğunuz bol bol burada çekmeceler var. Gerçekten bu özelliğini çok sevdim. Bu da çekmecenin içerisine geliyor. Çıkarmışlar, yıkamışlar. Ben bir kere temizlettirdim burayı. Ama tabii ki yine temizliğe ihtiyacı var. Bugün de elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. Burada da Bulaşık makinesi var. Evin içerisinde dahil bu, bu arada bulaşık makinesi. O yüzden de ben diğer evden bulaşık makinesini getirmedim. Böyle. Birazcık daha büyük olmasını tabii ki tercih ederdim ama bu da bana yeterli olacaktı. Üst kısımlarda geniş dolaplar yapmışlar. Burada ise daha böyle dar dolaplar var. Aynı şekilde aşağıları da bunların küçük böyle raflar var. Hemen göstereyim sizlere. Küçük ama derin yani gayet. Burayı da böyle saklama kaplarımı falan yerleştirebilirim. En çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de böyle pişirme kağıtları falan oluyor ya, nereye koysam diye düşünürsün. Burada böyle bir çekmece yapmışlar. Bence bu da çok iyi olmuş. Çok güzel düşünülmüş. Karanlık olur mu diye düşündüm de şimdi tam böyle anlamanız için uzaktan çekim yapıyorum. Aslında salonla mutfak birleşik. Burada kliması var. Klima da aynı şekilde evin içerisine dahildi. Her odada böyle bir duvar kağıdı var. Sanırım bir Sinan'ın odasında duvar kağıdı yok. Açıkçası ben de pek istemedim. İlerleyen zamanlarda değiştiririz. Tek renk boyaya döneriz diye tahmin ediyorum. Şimdi burada salona böyle balkona çıkıyoruz. Klimanın burada aparatı var. Burada kapılardan, camlardan da çok memnun kaldım. Çünkü hiç ses geçirmiyor neredeyse. Balkonumuz bahçeye bakmıyor, otoparka bakıyor. Burası ana girişimiz. Birazdan dediğim gibi eşyaları getirecekler. Bayağı da taşınanlar var. Yeni site olduğu için burada. Binanın da şekli böyle. Balkonun döşemesini de aslında laminatlara böyle uyumlu yapmışlar. Burası taş. Yani laminat değil ve benim çok hoşuma gitti. İlk önce acaba buraya da mı laminat yapmışlar diye düşündüm. Bazıları böyle balkonları kapatmışlar. Ben de açıkçası kapattırmayı düşünüyorum. Bu arada karşı tarafta zamanla park olacakmış. O olaya da çok sevindim. Sinan açısından çok iyi olacaktır. Uzaktan tekrar bir görüntüsünü göstereyim sizlere. Bugün böyle ışıklarını taktırdım ama böyle üç tane salonla mutfak arasında avize yeri koymuşlar. Ama ben burayı nasıl bir şey yapacağım inanın hiç bilmiyorum. Şimdilik böyle idare edeceğiz ama fikirlerinizi mutlaka bekliyorum. Böyle Pinterest'ten falan da bakacağım. Böyle şimdi diğer odalarımıza gidelim. Banyoyu, tuvaleti göstereyim sizlere. Dış kapımız burada. Karşı tarafında vestiyerimiz var ve aynalı olmasına çok sevindim. Biliyorsunuz bizim eski evde aynalı değildi. Ben eşyalarımı birazcık yerleştirdim buraya. Burada beni görüyorsunuz. İçerisinde tabii ki şalter var. Şalteri saklamışlar. Açıkta olmaması da bence iyi olmuş. Alt kısmına da bol bol raf yapmışlar. Bence çok güzel olmuş. Ayakkabılar için düşünülmüş burası. Vestiyerin hemen yanında da Sinan'ın odası var. Burada da böyle bir ilan yapmışlar ama onu çıkartacağız tabii ki. Burada dediğim gibi duvar kağıdı kullanılmamış. Küçük bir oda, çok büyük bir oda değil. Sinan'ın yatağı gelecek, şifon yeri gelecek, oyuncakları derken zaten burası dolacak. Ben size söylemiştim bir önceki videoda, o üç kapaklı dolap asla buraya sığamazdı. O yüzden de iyi ki onu da elimden çıkarmışım. Kapılarımız da beyaz. Yani beyaz olması her zaman iyidir. Çünkü evi ferah ve geniş gösteriyor. Özellikle küçük bir eve sahipsek Bence beyaz rengi, açık renkleri tercih etmek iyi oluyor. Yerler de aynı şekilde açık laminat zaten. Sesim bu arada yankılanıyor, kusura bakmayın. Duvarların rengi tam olarak kameradan görünmüyor ama koyu böyle kahve ile gri renk arası burası. Geldik yatak odasına. Işığın tersinde durduğum için birazcık karanlık çıkıyor olabilir. Camı göstermek adına da buradan çekim yapıyorum. Bunun da bir duvarını maalesef ki duvar kağıdıyla kaplamışlar. Keşke tek renk olsaydı. Ben çok daha mutlu olurdum. Buraya mesela bir gardırop yapılabilir. Büyük bir gardırop, hani duvar boyunca. Ama bizim evdeki gardırop kesinlikle sığmazdı. Buraya koyabilirdik yani onu. Ama o zaman yatak da böyle tamamen kapı girişinde kalınca iyi olmayacaktı. Buranın da kapıları işte böyle beyaz. Kapılarını sevdim gerçekten. Bazı böyle zarar vermişler ama önemli değil. Onları artık böyle ojeyle falan düzeltiriz. Önemli olan kapıların ses geçirmemesi. Bu benim için çok önemli bir detay. Özellikle işte salonda oturunca Sinan'ın odasına ses gitmesini istemiyorum.
Yine ben aynı yerdeyim ama bugün eşyalarımız geldi. Dün gece geldi. Bayağı bir geç getirdiler. Artık gittiklerinde dokuz buçuk falandı. Ben de on iki buçuğa kadar eşyaların bazı kısımlarını yerleştirmeye çalıştım. Aslında bayağı bir iş hallettim sayılır. Sinan'ın odası tamamen olmasa da kısmen olarak hazır. Dün Sinan'ın odasında uyudum, yatağında uyudum. Çünkü orayı halledebildim sadece. Kendi odamın yatağını hiç açmadım tozlanmasın diye. Bir de dün video çekmiştim aslında. Banyonun da videosunu çekmiştim. Ama e, karanlık olduğu için iyi görünmemişti. Şimdi dedim ki oranın tekrar bir videosunu çekeyim elektrik varken. Size göstereyim daha detaylı bir şekilde. O zaman hadi bir banyoyu göstermekle size başlayayım.
Tabii ki her yer her yerde şu anda. Lavaboyu falan güzel bir şekilde yıkadım. İşte buraya peçete falan koydum. Şu anda havlu çıkarmadım. Bu deterjanlarımı koydum buraya. Maalesef ki bunları dik bir şekilde koyamadım. Koyduğum zaman kapağı kapanmadı iyi bir şekilde. Daha sonra duşakabinimiz böyle camdan yapılmış. Aynı şekilde burası ayna ve üst kısımda gördüğünüz gibi ışığı var. İçerisine de bunun bayağı malzemelerimi falan yerleştirdim. Burası da tamam. Dün çamaşır makinesini birazcık zor geçirdiler buraya. Kapı tam açılmıyor. Klozet buraya engel oluyor. Açıkçası bilmiyorum bu kapıyı dışarıya döndürsem mi diye düşünmüyor değilim. Çünkü sadece ben değil yani eve gelen misafir olduğu zaman da mutlaka bu kapıyı çarpacaktır diye düşünüyorum. Ben buranın <laughs> fayanslarını net bir şekilde görememiştim. Ben krem sanıyordum ama bayağı bildiğiniz gri renkliymiş. Duvarların bazı kısımlarında böyle duvar kağıdı yapmışlar. Neden böyle bir şey yapmışlar açıkçası hiçbir fikrim yok. Bence nemlenir. Yani bu duvar kağıtları gider ama böyle bir şey yapmışlar. Tabii duşakabinin içerisi de aynı şekilde fayans. Yerleri de göstereyim. Yerlerde aynı fayanstan yapılmış. Sinan'ın küveti falan var. Ayaklarımı yıkadım, havlu koydum buraya. Daha sonra burası da dediğim gibi duvar kağıdı. Yani burasını sevmedim, ne yalan söyleyeyim. Ondan sonra burada bir petek var.
Askılığa falan ihtiyacım var. Tuvalet kağıdı askılığına ihtiyacım var. Hani sıfır bir ev olduğu için o yüzden bu tarz şeyler maalesef ki içerisinde yok. Detayları zaten zamanla sizlere paylaşacağım. Şimdi kabaca bir göstereyim istedim. Güzel bir yani banyo tuvaletinden de memnunum e, şimdilik. Ama dediğim gibi şu kapı kısmı birazcık beni rahatsız ediyor. Ona bir çözüm bulmam lazım. E, şifonyer geldi buraya. Sinan'ın masası var. Televizyon var. Bunlar şimdilik burada duruyor. Bir de sol tarafta da yatağımız var. Bunu açmadım dediğim gibi temizleyip bir köşeden hatta şuradan koyarım diye düşündüm. Şimdilik böyle dursun. Camlarım falan temiz. O açıdan içim rahat. Yani tabii içeriden böyle kabasını aldım Sinan'ın odasını. Ama detaylı bir temizliğe gerek yok. Sinan'ın kıyafetlerini de boşalttım. Burada da fazlalıkları var. Böyle kışlık montları falan var. Onları da buraya koydum. Size Sinan'ın odasını göstereyim. Ben burayı neredeyse yerleştirdim. Çadırını bile kurdum. Akşam sonra burada oyuncakları duruyor. Tam düzenlemedim ama artık Sinan'ın odasına gelecek eşyalar neredeyse belli. Gece ben <laughs> Sinan'ın yatağında uyudum. Dediğim gibi kendi yatağımı artık yapmaya fırsatım olmadı. Bunu da kurdular ama birazcık şurasını oynatmışlar. Dün böyle biraz sabitlediler ama pek güvenemedim. Bunu bir ustayla konuşup tekrar bir güvenli bir şekilde yapmamız lazım. Tüm kıyafetleri de burada Sinan'ın. Yani her şeyi, hatta bu çekmece boşmuş. Yani bakın şurada tabii kabaca yerleştirdim. Dediğim gibi çorapları falan var. Düzenleyicileri daha çıkarmadım. Ateş ölçerdir, kremleridir orada. Burada kışlıkları var. Şöyle. Ya hurçtan çıkardım, direkt buraya koydum ve benim için de çok kolay oldu. Burada şortları falan var. Tabii geri kalanı şu anda Konya'da. Alt kısma da battaniyelerini koydum. Zaten Sinan'a yetiyor dediğim gibi bu şifonyer şimdilik. O yüzden dolaba falan gerek yok. Birazcık da büyüsün, ihtiyacı olursa o zaman da inşallah gardırop yaptırırız. Piyanoyu girişe koydum. Tabii üstüne hiç bakmayın lütfen. Bu çarşafı da dün böyle böldüm. Yerleri falan sildim, attım. Çünkü yıkama fırsatım yok burada. Elde de yıkamak için zamanım yok. Öyle bir çözüm buldum. Ayakkabılarım vestiyere gelecek. Burada boşalmış olan koliler var. Evet, geldik en önemli kısma. İşte her şey burada. Ben özellikle böyle bir şey yaptım. Dedim ki hepsi salonda dursun. Önemli olan ilk yatak odalarını düzelteyim. Daha sonra mutfağa geçerim. Yani mutfağı en sona bıraktım. Ufak tefek bir şeyler açtım ettim. Hani plastik bardaklar falan koydum. Hani su içmek için. Öyle yani. <laughs> Burası biraz karman çorman ama inşallah her şey zamanla yerine oturacak. Ben muhtemelen bir iki gün daha buradayım zaten. Tamamen yerleştiririm diye tahmin ediyorum. Masayı, sandalyeyi de bu arada balkona koydum.
Şimdi hadi birazcık daha düzenleme yapalım sizinle beraber. Biraz işlerim var. Servisten falan gelecekler. Arçelik'ten bu garantilerini başlatmaları gerekiyor. Onları yapacaklar. Ben de çıkarabildiğim kadar böyle ihtiyacım olanları, aciliyeti olanları çıkaracağım şimdi.
Bir tane daha mutfak kolisi getirdim. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu arada dün ne oldu biliyor musunuz? Şimdi ben taşımacılarla anlaştım ya. Aslında başka bir taşımacıyla anlaşmıştım ama onun pazartesi güne müsaitliği yoktu. Sonra birkaç tane daha aradım. Fiyatı aldım. Ondan sonra eşyaların fotoğrafını istediler. Gönderdim. Sonra dediler ki e, tamam ya sıkıntı yok. Aynı fiyattan anlaştık. Zaten çok bir eşyamız yok. Geldiler baktılar. Ondan sonra şoför bey ya burada yüzden fazla kutu var. Bana öyle bahane üretiyor. Dedim ki abi dedim o kutuların hepsi küçük küçük. Şöyle bakın. Ben büyük kutu bulamadım zaten yani. Ve ağır da değil yani, taşımacılar da onu söyledi. Keşke büyük olsaydı diyor, böyle ağır olsaydı. Dedim abi ne yapayım, benim bulduğum kutu o. Şimdi ne yapabiliriz bu konuda? Ondan sonra işte yok işte biz gelmiyoruz, taşımıyoruz falan dediler böyle. Abi dedim ben dedim çocuğumu bıraktım geldim ya. Hiç kimsede böyle bir anlayış yok. Dedim geleceksin yani, yapacak bir şey yok yani. Ben çocuğumu bıraktım geldim ya. Ben burada seni bekliyorum, eşyayı dolduracaksın. O da buradan İstanbul'a gidecek bu arada. Bir eşya daha taşıyor. Beyefendi parasını beğenmiyor yani. Ondan sonra bir sinirlendim onlara. Ama getirdiler tabii ki. Birazcık fiyatı artırdık. Artırmak zorunda kaldık. Ama yani gerçekten bunlar yapılacak şeyler değil ya. İnsan böyle sinirleniyor yani. Çünkü anlaşmışsın, fotoğrafını da göndermişsin. Bir de koliler diyorum yani. Ne kadar koli olabilir ki? Biz diyor yirmi tane falan koli çıkıyor evlerden diyor. Hangi evden yirmi tane koli çıkabilir ki? Zaten mutfağı toparladığın zaman kavanozdur, tabaktır, işte borcamdır falan derken gayet oluyor yani. Bir sürü koli oluyor. Ama bu insanlar işte vallahi garipler ya. Şimdi burada tabaklar varmış. İlk sardığım tabaklar, onları açıyorum. Bir de bıçak alsam aslında çok mantıklı olacak. Dün videomu burada böyle taşımacıları beklerken düzenledim, yükledim. Ondan sonra işte hiç bakma fırsatım da olmadı. Hani nasıl izlenmiş falan diye böyle takip ediyorum ya. Bir baktım böyle şok oldum ya. O kadar güzel yorumlar yazmışsınız. İzlenim yani beklediğim çok çok üstünde. Yani videom birinci sırada falan. Neyini beğendiniz gerçekten çok merak ettim. Çünkü yani ne bileyim her defasında aslında aynı türde oluyor. Yani enerjimde de çok bir değişiklik olmuyor. Bana yazarsanız çok sevinirim yani. Bir önceki videonun özelliği neydi onu merak ediyorum. Ben de artık öyle çekeyim. Bunun ne olduğunu biliyorum mesela. <laughs> Çünkü bu çok küçük kutuydu. Ya bu kutu inanılmaz küçük ya. Eline bakar mısınız? on santimlik falan. Ama işte ben her kutuyu değerlendirdim. Sizin de aklınızda bulunsun. Sakın böyle yapmayın. Bana dedi ki Waikiki'den falan alsaydınız dedi. Oranın kolileri büyük oluyor. Dedim, yani söyleyen olmadı <laughs> bana. Ben gittim Migros'tan buldum yani.
Bunların hepsini tezgahın üstüne koyuyorum. Daha sonra makinede yıkayacağım bunları. Makinenin servisi daha başlatılmadı. O yüzden makineyi çalıştıramıyorum. Ben de kolaylık olsun diye şimdiden paketlerini açıyorum. Saat on bir ile bir arası geleceğiz dedi Arçelik servisi. Garantisini başlatması için. Bunları elimde yıkayacağım, ahşap olanları. Bunlar makineye girmiyor zaten. Klimanın, ankastre setin, daha sonra bulaşık makinesinin hepsinin garantisini başlattılar. Sonra tabii ki onlar böyle ürün tanıtıyorlar. Onları gösterdiler. Bunu ben seramik ve cam ocak yüzeyleri için temizleyici krem. Bunu aldım sadece. Başka hiçbir şey almadım. Makine için kireç önleyici vardı işte. Tuz kullanmanıza gerek yok dedi onu kullandığınız zaman. Zaten bir şey fark etmiyor. Tuz kullanınca da sıkıntı olmuyor. Onu almadım. Bir de şunu söyledi. Aspiratörü hani makineye atıp yıkadığınız zaman sık sık hani paslanma yapabilir. Sonra bende Domol'un ürünü vardı zaten biliyorsunuz. Bunun tarzında bir ürün gösterdi bana. Yani ben de zaten bunu kullandığım için gösterdim adama. Dedim bununla kullanıyorum. Zaten ben makineye atmadım hiçbir zaman aspiratörü. Ondan sonrasında aklınızda bulunsun. Bu bilgiyi de vereyim istedim. Hani paslanma yapabiliyormuş aspiratör. Hani de ömrü daha kısılır yani. Öyle geldiler. Bu arada video çekmeye çalıştım ama yan tarafta sanırım bir evde tadilat işi var. Onun sesi geldiği için kamerayı açamadım. Bayağı bir işimi hallettim çok şükür. Kolilerim azaldı gibi. Göstereyim mi size?
Burası doluydu biliyorsunuz. Bu taraf tamamen neredeyse bitti. Tabii ki bulaşıklar var. Dediğim gibi servisi bekliyordum. Hani makineye atamadığım için onları artık makineye yerleştireceğim. Atacağım, yıkanacak. Burada da perdeler falan var ama ben onları en son işlemde açacağım. Yani şu anda yerler falan pis olduğu için ister istemez dökülüyor. O yüzden daha açmıyorum. Avizeler var. Bunlar takılacak. Bunlar da şu anda burada bekliyor. Çok işim olduğunu biliyorum. Bugün yarın inşallah tamamen toparlamaya çalışacağım. Böyle bir oturulacak hale getirmeye çalışıyorum açıkçası. Ortalıkta kolilerden kurtulayım en azından.
Mesela bu bölümü düzenledim. Bu yukarı kısımda buraya bayağı bir geniş. O yüzden dedim ki mutfak şeflerini, ondan sonra elektronik eşyalarını buraya koyayım. Arzu'mun tost makinesi var. Onu kutuda koydum çünkü o garantiye gidecek bozulduğu için. Bir de mantı tencerem var. O nereye sığacak bilemedim. Şimdilik dedim orada dursun. Zamanla eğer balkona böyle bir dolap yaptırırsak o zaman balkona alırım onları. Da mikrodalganın yeri. Bulaşık makinesi koymuşlar. İlginç bir şekilde mikrodalga koymamışlar. Bana enteresan geldi. Böyle yani. Başka düzenlediğim neresi var? Orayı göstereyim ufak tefek. Heh, şuraya gördünüz zaten. Kaşıklarımı yerleştirdim. Ya bunlar sığmadı. Bunların hepsini böyle takım olarak buraya aldım. Burada işte kepçeler falan gelecek. Onlar şu anda çıkmadı koliden. Burayı da hemen göstereyim. Kendi düzenleyicilerimden kullandım. Bunlar Ikea'nın organizerleri. Ee, belki soracaksınızdır diye söylüyorum. Buraya işte süzgeçlerdir. Çay süzgeci, çay demlemek için aparat. Bu köşede de böyle bir boşluk kaldı. Bıçak bileyicimle bu et döveceğini koydum oraya. Böyle yani burada ıvır zıvır çıkacak illaki, yani boş kalmayacak burası ama çıktıkça yapmaya çalışıyorum. En alta beraber zaten tencerelerimi koymuştuk. Tencerelerin daha bir kısmı çıktı. Burayı da kavanozluk yapmaya karar verdim. Şu anda kaşıklık tezgahın üstü temiz olmadığı için çıkarmadım. Buraya gri kapakları koyacağım. Alta da bunlar daha ağır olduğu için aslında bunlar üstteydi. Dedim ki bunlar alta gelirse daha mantıklı olur. Ee, ağırlık yapmasın. Evet, lavabonun altı. Burası tabii ki düzenlenecek. Burada işte fazlalıklar var. Ee, işte bu yedekte olan süngerlerim, bulaşık tellerim. Onları bir düzenleyeceğim. Sonra bu bulaşık deterjanı tabletlerimi ayrı bir şeye dökeceğim. Bu poşetinde saklamayacağım muhtemelen. Bir düzenlenecek ama kabaca diyorum ya, yerleştirmeye çalışıyorum şu anda. Bunun altına bir şey koydum mu? Buraya bir şey koymadım. Kameranın hafızası dolduğu için konuşmam yarım kaldı. Böyle bir ilginç bölüm var. Zaten lavabonun altını gösterdim. Arkadan böyle bulaşık makinesinin böyle kabloları falan geçiyor. Ama buraya ne koysam bilemedim. Şimdi tencere falan koyarsam burada mantıklı olmaz. Artık bakacağım duruma göre buraya da bir şeyler koyarım. Şimdi deterjan olduğu için üstte onun kokusu sinmemesi lazım. Yani o yüzden buraya gereksiz bir şeyler koyarım diye düşündüm.
Sabah saat sekizden beridir çalışıyorum. Tabii arada bir yemek falan yemiştim, kahvaltı yapmıştım. Şu an saat on iki buçuk. Birazcık dinleneceğim çünkü yoruldum, yorulduğumu hissediyorum. Burayı böyle biraz bırakayım. Dinlenmeye geçeyim. Sonra görüşürüz ama başka bir videoda görüşürüz. Bu video çünkü bayağı bir uzun oldu. Düzenlemem de zor olacak. İyi kötü sizinle böyle bir ev turu paylaşmış oldum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.